Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl e, YouTube'da kanal düzeni yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle e, YouTube ana sayfanıza geliyorsunuz, YouTube kanalınızın ana sayfasına. E, ondan sonra buradan kanalı özelleştir butonuna tıklıyoruz. E, karşınıza şu site açılacaktır arkadaşlar. Sizde böyle olacak. Attığınız bütün videolar ve e, eklemek istediğiniz videolar falan filan arkadaşlar. İlk öncelikle buradan abone olmayan kişiler için kanal fragmanı. Yani henüz abone olmamış kişiler böyle kanalınızı ziyaret etmek için geliyor. İlk karşısına ilk hangi video çıksın bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen çekiliş var videosu diyorum. Buradan geri dönen aboneler için öne çıkan video yazıyor arkadaşlar. Hmm. Abonelikten çıkmış bir kişi bir daha geri giriyor ve ilk ilk hangisi? İlk ne karşısına çıksın? Bunu diyor. Bunu söylüyor arkadaşlar. Ben en son attığım videoyu koyacağım. Size de bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, öne çıkan bölümler yazan kısım, kısımda e, burayı siliyoruz arkadaşlar. Bölümü kaldır. Bölüm sıfır tane. Bölüm hiç kalmıyor. Buradan arkadaşlar benim yaptığım sırayı benim yaptığım sırayı yaparsanız e, iyi olur arkadaşlar. Bakın ben ilk yüklenen kısa videoları koydum arkadaşlar. Ondan sonra yüklenen, yani en çok izlenen videoları koydum. Yüklenen popüler videolar ve yüklenen atılış tarihine göre yüklenen bütün videolarımı koydum arkadaşlar. Ee, ondan sonra e, buradan e, yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Yayınlaya tıkladıktan sonra biraz bekletiyor internet yavaş olduğu için. Ondan sonra markalamaya geliyoruz, üst kısımdan markalamaya geliyoruz arkadaşlar. Markalamada profil resmimiz, yani e, buradaki fotoğrafımız arkadaşlar. Bu Bu ve banner resmi çok önemli arkadaşlar. Şu filigranınız o kadar önemli değil ama banner, banner resmiyle profil fotoğrafınız çok önemli. Çünkü kanalınızı ziyaret eden bir kişi hem isminize bakacak, bu bir. Hem isminize bakacak hem de e, profil düzenine bakacak. Bakın düzenine bakacak e, ve buralara bakacak arkadaşlar. O yüzden bunu kendiniz yapıp hoş yaparsanız, banner resmini de kendiniz yapıp hoş yaparsanız güzel olur. E, Video filigranı yazınca zaten Google'a çıkıyor. Filigran yazınca çıkıyor arkadaşlar. Ha, abone ol filigranı yazalım. Abone ol filigran yazdığımızda zaten Google'da çıkıyor. Bir sürü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Böyle filigranlar. Bunların istedikleri, istediğinizi koyabilirsiniz. Koyduğunuzda da şurada şöyle gözüküyor. Ve bunun süresini de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz beşinci saniyede, isterseniz onuncu saniyede. Ne zaman girsin veya videonun sonunda girsin ya da videonun tamamında olsun. Bunları e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve temel bilgilere geldiğimizde burada açıklamaya ne kanalısınız, ne tür videolar çekiyorsunuz, bu e, Bunu yazacaksınız. Ben eğlence ve bilgi kanalıyız yazdım. E, isminizi de yazacaksınız buraya arkadaşlar. Zaten isminizi kanala ilk başladığınızda yazıyorsunuz. Kanal U R L'si. Burada kanalınızın e, U R L'si var. Buradan isterseniz kopyalarsınız gibi şeyler. yüz aboneye geçtikten sonra kendinize özel U R L alabiliyorsunuz. Mesela H T T P S w w w nokta youtube nokta com e, channel e, woid beta gibi e, kendi kanal U R L'nizi alabiliyorsunuz. Buradan bağlantı ekle yerine tıkladığımızda da e, bağlantı ekle tıkladığımızda arkadaşlar e, burada mesela Instagram hesabınız, Instagram hesabınızın U R L'si hemen bu e, banner resminizin sağ alt tarafında çıkıyor. Twitter, TikTok, e, Instagram, Telegram gibi her şeyi ekleyebilirsiniz ve e, sponsorluk vermek isteyen adam kişiler için de buraya iletişim e-postası yazıyor, koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve bunların hepsini yaptıktan sonra yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ben koymadım ama siz koyarsanız <clears throat> iyi olur. Ve bunları yaptıktan sonra ve bir taktik daha. Videonun kapak fotoğrafını güzel yapın arkadaşlar. Ben bunlarda kapak fotoğrafı yapmadım. Bazılarında yaptım, bazılarında yapmadım ama arkadaşlar yine de izlendi. Başlığınız nasıl? Ee, en mesela en en kolay şekilde gibi şeyler koyarsanız daha çok aratılırsınız. Mesela arabamı boyadım diye koyarsanız aratılmazsınız. Çünkü ünlü değilsiniz. Hiç kimse tarafından bilinmiyorsunuz. Ama nasıl araba boyanır gibi bir video koyarsanız e, herkes tarafından izlenirsiniz. O yüzden de arkadaşlar böyle nasıl en çok en böyle başlıklar koyarsanız e, şey olur. Daha iyi olur. Daha çok izlenirsiniz. Daha çok aboneniz gelir arkadaşlar. Neden senin abonen bu kadar az demeyin arkadaşlar. E, çünkü e, ben daha yeni yapmaya başladım. Bugün yapmaya başladım. Ve e, gördüğünüz gibi ben kapak fotoğraflarına dikkat etmedim ama bundan sonraki videolarımda edeceğim. Yani siz de kapak fotoğraflarınıza ve dediğim bütün her şeye dikkat ederseniz e, sizin de kanalınız gelişebilir. Bakın arkadaşlar markalama bu profil resmiyle banner resminin nasıl yapıldığını da ayrı bir videoda göstereceğim. Hoşçakalın.